Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Evet, annemleri yol ettik şimdi. Mutfağımı toparlayacağım. Dedim toparlarken de video çekeyim. Evi falan da belki süpürürüm biraz. Bizim günümüz güzel geçti. Gayet keyifli bir gündü. Her şey güzeldi yani. Kahve fincanlarımı evde yıkayacağım. Onları makineye atmıyorum. Şöyle şunlar elde yıkandı. Şöyle şunları şöyle alalım. Hani dağınık duruyor ama yani pek bir şey yoktu.
Ben de içeriği topladım arkadaşlar. Masayı sildim, süpürdüm.
Evet. Doğru diyor.
Baktım sonra suyumuz bitmiş, dedim bir su doldurayım. Bu pompa da bastıkça kırık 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 gidiyor böyle.
Musti yardım ediyor, evet. Şöyle koyalım. Tatlıyı da kendi annem yapmıştı bebiş için. Tatlının tabanı var ya, o kadar çok seviyorum ki. Bence tatlının en güzel yanı orası. Daha böyle şerbetini çekmiş oluyor ya. En güzel yanı burası bence.
Önce şöyle bir kabasını akıtayım, ondan sonra yıkayacağım. Vallahi annemlerin gelmesi de iyi oldu. Suyum sıcak bu arada. Sıcak akıyor yani. Uf, yandı. Oo, yandım. Sanırım musluğu açtı suyu, evet. Oo, yandım. <laughs> Burası kaldı ya. Oo, yandım. Ellerim yandı.
Yani dediğim gibi kalabalık duruyordu ama hiçbir şey yok. <laughs> Evet, nevresimlerimi değiştirmiştim. Şimdi onları makineye atacağım. Masa örtüm falan kirlenmişti.
Bunlar da bir ara makineye doldurmuş. Böyle bayağı da dolu alıyordu. Sonra ikinciye bir daha doldurdu. Böyle tam gırtlağına kadar doldurmuş herhalde, makine gar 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 etmeye <laughs> başladı.
Ama bir şey diyeyim mi? Bittiğinde şuru kadarı doluydu biliyor musun?
Evet. Bilmiyorum vallahi.
Evet, ben bu makinemi çalıştırayım şimdiki.
Tamam.
Ben nevresimlerimi ya sentetikte yıkıyorum ya da süper hızlıda yıkıyorum. Yani değişiyor. 40 derecede yıkıyorum. Tam bu makinenin şeylerini daha çözemedim. <laughs> Bazen kafama göre atıyorum. Annem çiçek dikti. Yolda bulmuş onu. Buraya dikti bir tane. Bir tane de buraya dikti. Umarım tutarlar. Yani çok güzele benziyor ama bakalım. Evet, şöyle kurumuş çamaşırlarım vardı. Onları katlayayım dedim. İki kişiyiz evde ama <laughs> bitmiyor. Ama bu kurumamış şeyi, kafası. Bunu tekrar asalım. Bunda kafası kurumamış. Ben de çamaşırları böyle ters katlamayı hiç sevmem. O yüzden hepsini böyle düzeltirim.
Bir yandan da televizyona <laughs> bakıyorum. Bunlardan sonra bir evi süpüreceğim. Sonra da işim bitiyor. Yarın bir daha temizlik işim yok. Çok şükür. Bunu da geçen Musti'ye yeni aldım pijama takım. Ben çok sevdim. İki rengini aldım. Şöyle kareli kareli. Takım, bunun tişörtü de var. Bu da tişörtü. Evet. Bu da böyle tişörtü. Şöyle. Evet, ben bunları yerleştireyim. Geleyim. Evet, ani bir kararla dedik biz bir manava falan gidelim. Yarın yemek yaparım. Yemek yapmak için de sebze alacağım. Çamaşırlarımı katladım. Onlar bitti. Biz saati hesaba katmadık.
Saat mi?
Manava gidiyoruz ya.
Ha.
Gidiyorduk ya. Saate hiç bakmadık. Saat neredeyse 10'a gelmiş.
Yani.
Her yer kapanmış. Marketler falan da kapanmış. Artık yarın inşallah. Neyse, hava aldık değil mi hayatım?
Yani havamızı aldık. Civamızı satacağız şimdi ya.
Şimdi bu saatten sonra evi de süpüremem. Yarına kaldı o da.
Hiç. Hoppa. Çukurları doldura doldura gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Belediye açıyor, biz dolduruyoruz vallahi. O nasıl iş ben de anlamadım. Neyse.
Belediyeye destek. Ay, şimdi eve geldik. Ay.
Olsun, vardır bunda da bir hayır. Yarın gideriz, alışveriş yaparız. Ispanak istiyor canım ya. Ispanak alacağım. Ispanak yemeği yapayım diyorum. Ay, Musti gelsin. Ben de artık dinlenirim. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra evi de süpüremem. Saat geç olmuş, ben fark etmedim bu kadar geç olduğunu. Saat neredeyse 10 yani. Olsun.
Ben başlattım.
Kolun uzun ya ben. Ben buradan çalışsam olmuyor.
Bizim elimiz kolumuz tabii biraz uzundur arkadaşlar yani. Bu yüzüme nur gelmiş ya. Şey Nuriler gelmiş, Nuriler.
Işıkla.
Nur deyince kıskanıyor ama. Nur kim ki? Kim ki o?
Bunlar ki? Ay saçlarım da bir komik duruyormuş şimdi fark ettim.
Yani hoca der ya, karı bir şey sorduğu zaman cevap veriyor musunuz? Herkes susuyor. Diyor biri diyor cevap. Hocam diyor dilimiz tutuluyor, anlasanız da. Hani artık. Artık yani.
Evet. Ondan makinem bitmemiş. O yüzden makinem bittikten sonra çamaşırlarımı da asacağım.
Arkadaşlar bir de dikkatinizi çekerim. Şöyle videoda Pınar'a nispeten mi yazıyorsunuz, bana nispeten mi ne? Herkesin yazdığını düşünmüyorum ama şey yazmışsınız herhalde. Mustafa sana kötü mü davranıyor işte böyle bir şeyler ne? Ben tam bilmiyorum.
Ha.
Pınar dedi de bana. Dedim öyle mi? Yok diyor, onlar diyor seni anlamıyor diyor. Ha, sen bir söyle.
Şöyle söyleyeyim.
Hı.
Musti bana espri yaptığında ben hani şaka yapıyor falan ama hani ablaların bazıları şey demiş. Yok seni ezikliyor.
Ha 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 ha.
<laughs> Yok seni öteliyor.
Hayır şey. Valla Pınar yani bunlar söylenmez normalde. Ben Pınar'a bile diyorum hani çevrendeki arkadaşına, ailene ne bileyim söyleme diyorum. Nazar değer bir şey olur eder filan. Pınar'dan yani ne diyeyim, Pınar'dan çok ben mi Pınar'a yardım ediyorum diyeyim. Yani nasıl denir bilmem. Ya burada iyi gözüküp sonrasında kötü olmaktansa hani kötü de gözükmüyorum da aslında bana göre. Kötü gözüküp ben yine güzel olayım. Bana yeter fazlasıyla. Benim için çok artıdır yani bunlar. Ya insan Semoş'un bir lafı var hani iyi bakan iyi, kötü bakan kötü görür. Ben Pınar'ı hiç bu zamana kadar eziklemedim yani ben yeri geldi ezik kaldım yanında. Çoğu zaman da hep böyle oldu.
Ben öyle.
Yok gerçekten de öyle oldu. Yeri geldi ben ezik kaldım ki başı dik dursun diye hani o çünkü evin direği erkekten daha çok kadınlardır. Çünkü dünya kadınların ayaklarının altındadır. Yani ben ne bileyim arkadaşımmış gibi hani daha çok eşimden çok niceleri annemmiş, babammış, ninemmiş, ebemmiş demeyeyim işte yani gibi hep ben küçük kızım olarak severim.
<laughs>
Yani kaç 7 seneden beri 8 sene olacak neredeyse.
Ya
Küçük kızım Dercesine, küçük kızımmışçasına severim. Bunu da kendi bilir zaten, ben de biliyorum. Hani videomda bir şeyleri kanıtlayıp video arkasında bir şey olmaya gerek yok bence arkadaşlar. Yani kötü bir şey varsa zaten söyleriz. Çünkü biz olduğumuz gibiyiz. Hani her zaman olduğum gibiydim.
Evet.
Olduğum gibi de kalacağım. Yani hayattan tek temennim bu. Pomponu var onun da orada.
<laughs> Hayır, böyle duruyordum ya, hep kısa duruyordum.
Evet.
Şöyle durayım da biraz uzun durayım dedim. Şöyle söyleyeyim ben hani lafım bitmiş dedim, bölmeyeyim.
Gördün zaten.
Ya Musti bana bu kamera önünde şaka yapıyor. Evet ama kamera kapandıktan sonra ben de ona neler diyorum ama ben kamera karşısında hani Musti'ye pek şaka yapmaya çekiniyorum herhalde. Niye bilmiyorum.
Pınar böyle kamera karşısında. Diyorum kızım hani video çekerken falan mesela parodi yaptığımız zamanlarda işte herhangi bir şeyde kameraya bakıyor böyle. Diyorum kızım kameraya bakma.
<laughs> Ama o refleks oraya odaklıyım.
Refleks hani hep kameraya odaklı, kamerada
Evet. Sıkıyorum, kasıyorum kendimi.
ezilip büzülüyor mesela, hani çok da dikkat etmişsinizdir.
İstem dışı.
Ama Pınar ne zamandan beri annemin yanına gelip gider. Hani hep öyle, hep öyleydi hani.
Evet.
Değişmez çünkü huyu o. Hani yapmacık, yapmacıktır, etmeciktir değil aslında.
Yapım bu.
Yapısı bu öyle.
Evet.
Yani yapısı böyle.
Kendi annemin babamın yanında da ben böyleyim hep.
<laughs> Kendi annesinin yanında arkadaşlar bir konuşuyor buradan köprüden duyuluyor yani, öyle diyeyim ama
<laughs> Ama bu hepsi var bizde.
babası varken öyle bir şey yok hani. Ama yani çekinmeyle alakalı bir şey.
Evet.
Düşün hani bebekliğinden bu yaşına kadar babasıyla gelmiş ama halen da bir saygı, sevgi çerçevesi var.
Yani.
Ki benim aileme veyahut da bana karşı da öyle hani diyeyim ne diyeyim hani ben de ona karşı öyleyim aslında. Ya ben evlenmeden önce de söylüyorum, evlendikten sonra da söylerim. İlk çıkmaya başladığımız zaman da söyledim. Abi hani saygı, her şeyden önemlisi saygı. Ben hani yan yana geliyorsak, bir şey yapıyorsak insanlarda olması gereken şey abi ya sevgidir, huzurdur, saygıdır. Ya huzurun olmadığı yerde zaten ne sevgi olur ne saygı olur.
Evet.
Böyle gerçekten.
Ben Musti'nin hiçbir şakasını alınmıyorum gerçekten.
Hı.
Hani çünkü ben onun ne niyetle nasıl bir tavırla dediğini anlıyorum. Yani onun ses tonundan bile anlıyorum. Ben morali bozuk olsa bile ses tonundan fark ediyorum yani mesela.
Yani şöyle, ben hep şöyle diyorum.
O yüzden alınmıyorum.
Hep çocuk ruhlu kalmaya çalışacağım hani mümkün olduğunca diyorum. Bazen de kafam atıyor lan hani bir şey kazandırmadı ki bana bu yaşıma kadar. Hep iyilik, hep iyilik, hep iyilik. Hep de kötülük bulduk diyoruz. Çok şükür bulmaya da devam ediyoruz açıkçası.
Buralarını da çeke çeke ben <laughs> böyle böyle yapa yapa.
Ha, yok çöktü zaten oralarımı çökerttiler ama ben yine böyle dimdik ayakta durmaya çalışacağım, çalışacağım, duracağım da İnşallah.
Hep birlikte, birlikte, birlikte.
Yani Öyle arkadaşlar, hani kötülükten kimse bir kar elde etmemiştir, bir şey bulmamıştır. Ne varsa iyilikte vardır. Ya burada yoksa da başka bir yerde vardır. Ama hayata bir kez daha mı geleceğiz? Tabii ki de gelmeyeceğiz. O yüzden belki geliriz bilmiyorum da hani o yüzden ne kendinize ezin ne de kendinize ezdirin. Hani bu evinizde olsun, yuvanızda olsun. Herkese eşit olsun yani. Bu sesi daha çok gür çıkan senden daha üstün veya da parası çok olan senden daha üstün diye bir şey yok. Şeye kalmış. Neyse o konulara girmeyeyim.
Şimdi konu bunu bırak.
<laughs> Yani
Ispanak alamadık ya.
ıspanak alamadım. Safinaz ne olacak?
Hayır, kaç gündür ama diyorum.
Safinaz ne olacak?
Ya benim bünyem çok düşüyor ve böyle bünyem düşünce de canım ne eksikse onu istiyorum.
Evet. Şu şeyde şey var. Dur bir dakika. Demir eksikliği var arkadaş şurada.
Büyük ihtimal demirim düştü, o yüzden ıspanak çekiyor. Ha?
Al yerden al.
Ne? <laughs> Ya.
Demirim düştü.
O yüzden canım ıspanak çekiyordu ama olsun.
Neyse arka. Yarın dedim ben sana taze taze alırım dedim. Hani bayat mayat çürümüş mürümüş ezik büzük almayalım diye yarın alırım dedim.
Evet.
Tamam dedi. Zaten yarın yapacak yemeği. Saatte geç oldu bugün.
Evet.
Kafanızı çok şişirdik. Dediğim gibi yani abi huzur, sevgi, saygı hani bir şey olsa zaten bu yansır. Her şekilde yansır.
Evet. Dur gelsene, tersini geldim.
Ama ben
Heh.
yok, orada daha güzel gözüküyor o yüzden.
Tamam o zaman.
Işık şura.
<laughs> Dur ben kapatamıyorum.
Orada bura karanlık duruyor arkadaşlar o yüzden.
Ya biz çok şükür mutluyuz, huzurluyuz. Allah nazarlardan saklasın.
Ya ben Pınar'ı hiçbir zaman eziklemiyorum. Eziklemem de hani. O benim nasıl dik durmamı istiyorsa ben de onun her zaman dik durmasını istiyorum ama benden kısa olduğu için biraz aşağıda duruyor arkadaşlar. O yüzden omzum kafasına geliyor.
<laughs> Evet ya. Ay harbi bu kadar fark var mıydı ya?
Var. İşte gelinlik varken topuklu vardı ayağında. O yüzden belli olmuyordu.
Şöyleydi, evet. Evet. Neyse olsun.
Yani neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bizim için güzel bir gündü. Güzel geçti. Her şey güzel oldu yani gerçekten.
Evet.
Hoşça kalın diyoruz.
Sağlıcakla.
Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Çünkü bu sizin umurunuzda bir tek. Yanınızdaki kimsenin umurunda değil. Haberiniz olsun.
Kimse için kendinizi üzmeyin, kendinizden ödün vermeyin.
Evet. Üzmeyin. Evet.
Siz nasılsanız öyle olmaya devam.
Şu canı siz taşıyorsanız abi, bunun değerini siz bilirsiniz. Yanınızdaki insanlar bilmez veyahut da çevrenizdeki insanlar bilmez. Bu kadar. Daha da uzatmaya gerek yok. Kafanızı şişirdik. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum koltuğuma, baba koltuğuna gidiyorum. Dur nerede lan?
<laughs> O da. <laughs>